Selamünaleyküm arkadaşlar. Bal sağmaya devam ediyoruz. Uzun zamandır arılığa gelmedim. Gelmişken bir de video çekeyim dedim. Şöyle. Hava çok sıcak. Video çekecek hiç havamda değilim. Olan ballar alıyoruz şöyle. Bu biraz açık kalmış ama yapacak bir şey yok. Yarıya kadar sıvamış diye aldım. Bal geliyor. Hala pamuktan var. Yani şu an sesim de bir tuhaf çıkıyor. Yorgunluktan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu aşağısında bir şey sırsız yeri var ama sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bu biraz sırsız. Daha yeni başladık. Bu kahvaltılık. <laughs> Kaymaklık. Maşallah bu iyi. Ağırmış. Gördüğünüz gibi. Arkası da şu şekilde. Şurada tek tük erkekler var. Onlar da çıkar diye ümit ediyorum. Evet. Ya Allah bismillah. Burada da şöyle tek tük erkek kalmışlar. Arı geriye çekilmiş. Ee, şunlar da şimdi beklesem haftaya gelmeyeceğim biliyorum. iki üç hafta. Ondan sonra havada ısınırken sağayım dedim. Bir daha uğraşmak istemiyorum bir daha gelip. Gördüğünüz gibi zaten onları da ben bir, tür, bir tık bir şekilde alır atarım. Yapacak bir şey yok. Abi bir taraftan da erkek arılar doğuyor. Telefonun şarjı yok şu an. Şeyi açamadım. Şu petek, duvar peteği yapmışım ama çok kararmış. Kesinlikle bu peteklerin kovandan alınması gerekiyor. Gördüğünüz gibi aa, simsiyah olmuş. Evet. Böyle arkadaşlar. Sağmaya devam ediyoruz. İki kovandan aldım bunu. Hatta iki tanesi de sağılmış kovana verdiğim duvar peteklerindendi. Yani ki tekrardan doldurmuş aldım. Bu da baboş arı. Yeni çıktı. Karniyol mu acaba? Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Karniyol diyorum, bu karniyol değil. Belfast mı acaba? Kendinize bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.